Bugün dört Ocak günlerden Perşembe, Star Ana Haber ile karşınızdayız. AK Parti'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı pazar günü açıklanıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün partisinin genel merkezi önünde gazetecilerin sorularıyla karşılaştı. Merakla beklenen tarihi açıkladı. Erdoğan, AK Parti'nin Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayını da on beş Ocak'ta Ankara'daki törenle kamuoyuyla paylaşılacağını bildirdi.
İstanbul adayınızı da pazar günü İstanbul'da duyacak mıyız?
Duyacaksınız. Hemen hemen yarıya yakınını açıklarız.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı için pazar gününü işaret etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan merakla beklenen İstanbul adayını o gün İstanbul'da açıklayacağını bildirdi.
Bizim yapacağımız açıklamalarda A'dan Z'ye hepsi hem sürprizdir hem de inşallah partimizin yerel yönetim seçimlerindeki kazanma azminin ifadesi olacak hepsi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Parti Genel Merkezi'ndeydi bugün. Seçim çalışmalarını sürdürürken inşaatı devam eden AK Parti konferans salonunu inceledi.
Çiğdem, burada yemek de vereceğiz mi?
İnşallah efendim. Sizin de keyfiniz çok yerinde gördük efendim.
Her zamanki gibi.
Yeni yapılan AK Parti konferans salonu kapılarını on beş Ocak'ta açacak. Cumhur İttifakı'nın Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayı da o salonda açıklanacak.
Seçim beyannamesini burada açıklayacağız. Hem burayı, bu güzel salonumuzu göreceksiniz. O güzel salonumuzda sizlere bu strateji belgemizi açıklayacağız.
Erdoğan aday tanıtım toplantılarının iki aşamalı olacağını hatırlattı. İlk toplantı yedi Ocak Pazar günü İstanbul'da. AK Parti'nin İstanbul adayı da bu toplantıda ilan edilecek. on beş Ocak'ta ise Ankara'da seçim beyannamesiyle diğer adayların tanıtımı yapılacak. Erdoğan partisinin Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayını da o toplantıda duyuracak.
Onu da Ankara'ya bırakıyoruz. Onu da Ankara'da açıklayacağız.